Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yalıçapkını 13. bölüm yeni şahane fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Çekilen fotoğrafları, videoları sizler için hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Yani siz yeni bölümü beklemekte olun. Biz sizlerle yepyeni paylaşımları paylaşacağız. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.